Kıbrıs denince çoğu insanın aklına hemen tatil mekanlarıyla ünlü Akdeniz'in gözde turizm merkezi gelir. Oysa Kıbrıs'ı Kıbrıs yapan adanın Orta Doğu'daki stratejik konumudur. İngiltere'nin bin sekiz yüz yetmiş sekizden bin dokuz yüz altmışa kadar adayı egemenliği altında tutması, o tarihten bu yana ise askeri üsleri ile adadaki varlığını sürdürmesi işte bu nedenle. Bu üslerin İngiltere için vazgeçilmez bir öneme sahip olmasının Orta Doğu ülkelerine hava harekatı imkanı sağlamasının ötesinde bir sebebi var. İstihbarat faaliyetleri. Ağrotur ve Dikelya askeri üsleri Güney Kıbrıs Rum Yönetimi ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti toprakları dışında tamamen Birleşik Krallık'a ait bölgelerdir. Ada üzerinde toplam yüzde üç gibi küçük bir alandan ibaret. Ancak bu küçük alanın tüm dünyayı ilgilendiren gelişmelerin merkezinde olduğu iki bin on üç yılından sonra anlaşıldı. Bilgisayar uzmanı Merkezi İstihbarat Teşkilatı C I A ve Ulusal Güvenlik Dairesi'nin N S A eski bir çalışanı Edward Snowden tarafından basın ve medyaya sızdırılan belgeler istihbarat tarihi açısından bir dönüm noktası oldu. Dünya böylece Kıbrıs'taki İngiliz üslerinin kapalı kapıları arkasında neler döndüğünün ilk defa farkına vardı. Bu, en üst seviyede bir istihbaratçının B B C'ye söylediği gibi İngiliz istihbaratı için tüm zamanların en büyük felaketiydi. İngiliz Gizli Servisi'nin G C H Q, dünya üzerindeki en önemli üç merkezinden birisi halen Kıbrıs'ta. Adanın doğu tarafındaki üssün içinde yer alan Ayios Nikolaos İstihbarat İstasyonu. Bu istasyonu diğerlerinden farklı kılan bir faaliyeti var. Türkiye ve Orta Doğu ülkeleri kaynaklı her türlü haberleşmeyi gizlice dinlemek ve kayıt altına almak. İddialara göre mailler, telefon konuşmaları, mesajlar, sosyal medya hesapları, internet trafiği, şifreler, kısacası tüm haberleşme ve iletişim kullanıcıların bilgisi ve izni olmaksızın gizlice toplanıyor. Doğu Akdeniz ve Orta Doğu ülkelerinin haberleşmesi büyük oranda Akdeniz altından giden fiber optik kablolar ile sağlanıyor. Aktarılan bilgilere göre G C H Q Kıbrıs İstasyonu'nun yaptığı işte bu telekomünikasyon kabloları üzerinden giden tüm bilgiyi dinlemek ve depolamak. Yine iddialara göre sadece kabloları değil, uydu sistemleri ile yapılan iletişimi de adadaki özel casus antenlerini kullanarak dinliyor. Söz konusu dinleme faaliyetleri ile toplanan muazzam bilgi insanın kavrama sınırlarını zorluyor mahiyette. Dünyanın en stratejik ve en zorlu bölgesi ile ilgili istihbaratın Amerikan N S A değil de G C H Q kanalıyla toplanması dikkat çekici kuşkusuz. Bilindiği üzere Orta Doğu coğrafyası neredeyse iki yüz yıldır İngiliz gizli servislerinin uzmanlık alanı.
Ne var ki gündeme gelen iddialardan anlaşılan bu olağan bir istihbarat toplama faaliyeti değil. Çünkü G C H Q terörle mücadele adı altında bölgedeki devlet başkanlarından yöneticilere, iş adamlarına, sıradan vatandaşlara kadar herkesi gizlice dinliyor. Bilgilerini topluyor, askeri, siyasi, idari, ticari, ekonomik, sosyal, kısacası her türlü bilgi. Şaşırtıcı diğer bir konu, böylesi kanunsuz ve hukuksuz uygulamaların A B üyesi bir ada üzerinde gerçekleşmesi. Ancak Kıbrıs'taki İngiliz üslerinin hukuki statüsü yargı denetiminden kurtulmalarını sağlıyor. Bunlar egemen İngiliz üsleri A B hakimiyeti alanı dışında ve İngiliz deniz aşırı toprakların bir parçası. Birleşik Krallık Savunma Bakanlığı'na bağlı ama özerk bir yönetim sistemine ve kendine özgü kurallara sahip. Kısacası üslerin kanuni veya kanunsuz olmasına bakılmaksızın her türlü yetkisi var ama hiçbir sorumluluğu yok. Ortaya çıkan bilgilere göre Kıbrıs'taki dinleme skandalı aslında kod adı Tempora olan bir nokta yirmi beş milyar dolar bütçeli çok gizli bir programın parçası. Snowden'in ifşa ettiği dosyalardan gün ışığına çıktığı gibi Tempora, G C H Q tarafından iki bin sekizde geliştirilen bir bilgisayar programı. Başlıca iki amacı var: İnternete hükmetmek, Mastering the Internet ve Küresel Telekom Değerlendirmesi, Global Telecoms Exploitation. Diğer bir ifadeyle tüm internet ve telefon iletişimini gizlice dinlemek. İngiltere, Kıbrıs'taki üsleri vasıtasıyla elde ettiği gizli bilgileri A B D ile paylaşıyor. Ancak iki ülke arasındaki istihbarat işbirliği sanıldığı gibi tarafların eşit kazanç sağladıkları bir ortaklık değil. A B D'den ziyade İngiltere'nin çıkarlarına hizmet etmek üzere tasarlanmış bir sistem. G C H Q eski başkanı David Omand'ın ifadesi iki ülke arasındaki istihbarat bağının gerçek yüzünü açığa vuruyor. Bizde beyin, onlarda para var. Bu çok iyi işleyen bir işbirliği. G C H Q'nun her şeyi gizlice dinlemesi ve kaydetmesi terörle mücadelenin kesinlikle gerekçesi olamaz. Bu bilgiler İngiliz derin devleti veya kötü niyetli ajanların ellerinde rahatlıkla suistimal edilebilir.